Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir başlangıç tekniği paylaşacağım. Uzun zamandan beri Rus bir arkadaşı takip ediyordum. Onun yapmış olduğu bu paylaşımı sizlerle paylaşmak istedim. Bildiğiniz gibi bizler de bazen fikir alışverişi yapıyoruz örgücü dostlarımızla. Görmüş olduğunuz bu başlangıç istediğiniz yerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örgü. Özellikle lastik örgü kullanmak istemeyen arkadaşlar bu şekilde örgülerine başlangıç yapabilirler. Nerelerde kullanabilirim de diyebilirsiniz. Bunu yaka kısmında kullanabilirsiniz, etek ucunda kullanabilirsiniz. Örgüye başlayacağınız her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle ben bir tık kalın iple ve koyu renkle çalıştım. Nasıl durduğunu göstermek için. Sizlere anlatacağım ise daha açık renkteki bir ip ile olacak ve bir tık daha ince bir şiş kullanmayı tercih ediyorum. Nedenine gelince her zaman kalın ipler ve kalın şişleri kullanmıyorsunuz. Onları da biliyorum ve nasıl durduğunu da merak ettiğinizi biliyorum. Öncelikle başlangıç tekniğimizde tek sayıları kullanacağız arkadaşlar. Tek sayılarda kullanacağımız bu örgü tekniğinde ben iki şiş kullanmayı tercih ettim. Nedenine gelince şuradaki et kalınlığı, şuradaki genişlik bizim örgümüzün şuradaki başlangıç kısmında çok daha düzgün duruyor arkadaşlar ve bütün ilmekleriniz standart oluyor. Şimdi diyebilirsiniz ki ben tek şişle de yapabilirim bunu. Tabii ki yapabilirsiniz ama örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızı da düşünmemiz gerekiyor biliyorsunuz. O yüzden eğer örgüye yeni başladıysanız ve ilmeklerinizin oranını tutturamayacağınızı düşünüyorsanız ya da ben tutturabiliyorum ama gene de bu şekilde başlamayı tercih ederim diye bütün arkadaşlar böyle iki şiş ile ilmeklerini atsınlar. Şimdi şöyle iyice oturtturduktan sonra tek ilmekler yani 3, 5, 7, 10 şeklinde bütün ilmeklerini atacaklar. Ben sizlerle beraber çalışacağım için ve küçük bir parça çalışmayı düşündüğüm için 21 ilmek çalışacağım arkadaşlar. Benimle beraber 21 ilmek çalışmak isterseniz buyurun, videomuz başlıyor. 21 ilmeklik ilmeklerimi attıktan sonra şuradaki son bölümü düğümleyeceğim arkadaşlar. Bakın hemen düğümlemek istiyorum. Şöyle güzelce bir tane daha sıkılaştıralım. Atlama yapmasın. Şimdi bir şişimi çıkartıyorum ve şu şekilde bakın ilmeklerim beni bekliyor. Burada yapacağımız işlem şu arkadaşlar. İlmek sayılarımızı tamamladık ve devam ediyoruz. İlk ilmeğimi düz ilmek şeklinde örüyorum. Yani şişim ve ipim karşı tarafı gösterecek şekilde. Şuradaki uzun ilmeğimizi alalım. Bir ilmek attık.
Sağ şişimizi aktardık. Şimdi şuradaki alandan bakın, şuradaki arkadaki ipimi de tutuyorum ki kayma yapmasın diye. Bu ipimi de tutarak şurada alttan hiçbir ilmeğin içine girmeden hemen örgümün arkasından dolanıyorum ve bir ilmek atarak buraya bir ilmek ön tarafa çıkartıyorum. Tekrar devamındaki ilmeğimi düz ilmek şeklinde örüyorum. Bakın sıkmıyorum ilmeklerimi. Hala daha şuradaki ipi bırakmıyorum, uzun olanı. Tekrar alt tarafa giriyorum. Bakın hiçbir yere dokunmadan bir ilmek daha çekiyorum ve sağ şişimi aktarıyorum. Şimdi diyebilirsiniz ki bizim ilmeklerimizi attığımız ilmek sayıları başlangıç ilmeklerimizdi. Şimdi yaptığımız işlem ise arttırma işlemi. Bu arttırmaları daha sonradan tamamlayacağız ve normal başladığımız ilmek sayısına aslında döneceğiz. Şimdi bir tane düz ilmek attıktan sonra her bir düz ilmeğin arasında bir ilmeği şu şekilde çıkartıyorum ve diğer ilmeğimi düz ilmek örecek şekilde sıra sonuna kadar bakın devam ediyorum. Alttan bir ilmek çekiyorum, yukarıya getiriyorum. Bir düz ilmek çalışıyorum. Dilerseniz hızlandıralım. Bir ilmek al, bir ilmek düz ör şeklinde. Önemli olan bakın hala daha şuradaki ipi bırakmadım. Birazdan bırakacağım. Dönmesini istemediğim için ilmeğimi çektim ve tekrardan düz ilmeğimi attıktan sonra artık oradaki ilmeğimi bırakacağım. Görmüş olduğunuz gibi ilmekleri çok sıkı olmayacak arkadaşlar. Buradaki aslında püf noktalarından bir tanesi bu. İlmeklerinizin çok sıkı olmaması. Şimdi sıra sonuna kadar gidiyoruz ve tekrardan sizinle görüşüyoruz. Son ilmeklerimi de sizinle çalışmak istedim. Bakın düz ilmeğimi ördüm. Tekrardan ilmek atacağım alandayım. Hemen ilmeğimi arttırdım. Bir düz ilmek ördüm. Tekrar son ilmek artışım. Arttırdım. Sonuncu ilmeği de düz ördüm arkadaşlar. Şimdi örgünün ön yüzünde olduğumuz için arka yüzüne geçiyoruz. Arka yüzünde de yapacağımız işlemler aslında çok basit. İlk ilmeğimi örerek alıyorum. Bu modelde bu şekilde. Ters örgüdeyiz. Örgümüzün ters yüzündeyiz. Bir ters örgü örmeden arttırdığım ilmeğimi hemen sağ şişime aktarıyorum. Bir ters örgü çalışıyorum. Örmeden arttırdığım ilmeğim, ters örgüm şeklinde bakın sağ şişimi aktarıyorum, ters örüyorum. Aktarıyorum, sağ şişimi örüyorum şeklinde bu sırayı tamamlıyoruz arkadaşlar.
Aslında arttırdığımız ilmekleri hiçbir şekilde örmüyoruz. Ne ön yüzde ne arka yüzde. Bakın bütün ilmekleri örmeden alıyorum ve devam ediyorum. Şimdi dilerseniz devamında ters örgü çalışıp bir sıra o şekilde dilediğiniz örneği kurabilirsiniz. Dilerseniz bu sıradan sonraki sırada zaten bizim aslında başlangıç modelimiz bitiyor. Onun üstüne düz örgüyle ya da dilediğiniz örgü çeşidiyle başlayıp devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere zaten bu başlangıç tekniğini anlatacağım. Diğer sıralarda tamamen özgür bırakacağım sizlere. Şu an örgümüzün ikinci sırasındayız. Toplamda başlangıç ilmek sayısını ilmekleri attığımızla beraber hesaplarsak 4 sıra. İlmekleri atmadan hesaplarsak 3 sırada biten bir model bu. Şimdi bakın örgünün arkasını tamamladık ve tekrardan ön yüzüne geçiyorum. Örgümüz şu anda bu şekilde duruyor. Yapacağımız işlem düz taraftayız ve düz örgü örmek. O yüzden bakın ilk ilmeğimi örmeden değil örerek yoluma devam ediyorum. Düz ördüm. Şu şekilde. Bakın. Daha sonra hemen karşıma örmeden aldığım ilmeğim ve devamında ördüğüm ilmeğim var. Bunların ikisini bir topluyorum ki arttırma alanımla beraber gidiyoruz biliyorsunuz. Bakın şimdi örmeden aldığım ve ördüğüm ilmek hep ikişer ikişer devam edeceğim bu sırada. Arttırdığım bütün ilmekleri böylelikle ne yapmış oluyorum? Aslında kapatmış oluyorum. Arttırımları sıfırlamış oluyorum ve başlangıçtaki atmış olduğum ilmek sayısıyla dengeliyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Bütün ilmekleri ikişer ikişer devam ediyorum. İşte bahsettiğim olay şuydu. Eğer siz ilk ilmek atışınızda ilmeklerinizin orantısını düzgün atamazsanız şurada farklılık oluşuyor arkadaşlar. Onu da istemiyoruz bizler. <clears throat> Şunu da yapabilirsiniz. Daha ince bir şişle öreceksinizdir ama burada başlangıç noktasını biraz daha ince çalışmak isteyebilirsiniz. Bu zaman da ne yapacaksınız? Şişlerin numarasını <clears throat> pardon, ona göre ayarlamış olacaksınız. Bakın hiçbir işlem yapmadan sadece düz örgü örüyorum. Sadece iki ilmeği birlikte alıyorum.
Yaptığım başka hiçbir işlem yok. Hatta biraz da özellikle sizler daha net görebilin diye yavaş çalışıyorum örgümü. Şimdi bu sırada bizim aslında modelimiz kuruldu ve bitti. Bundan sonraki aşamada dediğim gibi arka sırada düz örgü örebilip ön tarafa haroşa atabilirsiniz. Ya da arka sırayı tamamen ters örgü çalışıp, yani örgünüzün arkasında yiymişsiniz gibi çalışıp örgünüze devam edebilirsiniz. Son iki ilmeğimiz, bunları da bir alıyorum ve sıramı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi şuradaki anlatımım, yani modelimde sizlere bakın, modelin üstüne ters ilmeği ördüm arka yüzde. Şöyle arka yüzde düz ilmek şeklinde örüyorsunuz ki ön yüze ters ilmekler çıksın. Buradaki anlatım ise buradan farklı olsun ki iki model arasında fark olsun. Dediğim gibi eğer bu şekilde çalışacaksanız hemen şimdiki yüzde, bakın arka yüzde olacağız. Ne yapacaksınız? Düz örgü örüp haroşaları öne çıkartacaksınız. Ben şimdi düz örgüye geçiş olarak göstereceğim sizlere. Hatta üstüne bir tane farklı bir model atalım hemen ön yüzde, ama arka yüzde bütün ilmeklerimi bakın ters ilmek şeklinde alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi ters ilmek şeklinde örüyorum. Bundan sonraki aşama aslında sizin istediğiniz modeli kurmayla devam edecek arkadaşlar. Eğer anlatımlarımdan memnun kaldıysanız ya da benim sizlere anlatmamı istediğiniz başka örgüler var ise bizlere direkt Instagram'dan ya da Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar güncel videolar paylaşmaya çalışıyorum sizler için. En çok aranan ve en çok benim hoşuma gitmiş olan örnekleri, modelleri paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerin de takdirine sunuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın son ilmekteyim. Ön yüze göstermek istiyorum sizlere. Modelimiz bu kadar güzel ve gayet tok duran bir model. Bakın şu şekilde. Şimdi tekrardan düz ilmeğimizi örelim ve tamamen diğer görüntüsü ortaya çıkmış olsun. Nedenine gelince ince bir ip, ince bir şiş kullanmama rağmen oldukça gösterişli olduğunu sizler de göreceksiniz. Hemen şöyle birkaç sıra öreyim ve sizlerin görseline bırakayım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimiz bu şekilde kendini gösteriyor. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakmanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.